Gençlik Rüzgarı'nda Dokun Bana köşemizde kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Serhat Derin'le birlikteyiz. Efendim çok teşekkür ediyoruz bizi adeta bir sanat galerisi gibi olan bu kliniğinizde ağırladığınız için öncelikle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam rinoplasti burun estetiği ameliyatını konuşalım istiyorum, sizin de uzmanlık alanınız olan. Ee, şimdi bir hasta kliniğe geldiğinde rinoplasti ameliyatı için onu nasıl bir süreç bekliyor, başından sonuna dinleyecek olursak neler söylersiniz?
Önce kliniğimizde onun e, hastamızın isteklerini dinliyoruz. E, sonra bir e, muayenelerimiz başlıyor ve hastanın istekleriyle ve muayene bulgularıyla e, yapabileceğimiz e, işlemler üzerine bir e, konuşmalarımız oluyor ve hatta simülasyon çalışmalarımız başlıyor. Hastalarımız bunları değerlendiriyor. Biz onlarla ortak bir dili konuşabildiğimiz durumda da bir ameliyat planlamasına gidiyoruz. Rinoplasti ameliyatları çok zorlayıcı ameliyatlar değildir. Genellikle bir gece hastane yatışı ve bir, bir gece hastane kalışı ve beş altı gün sonra alçının çıktığı bir süreçtir.
Bir gece kalıyor mu hastanede?
Ee, ofis tarzı bir işine hastalar genellikle bir hafta sonra dönebilir. Ee, hastalarımız genellikle çok böyle zorlayıcı bir süreç yaşamazlar. Ağrı çok sorulan bir sorudur. Genellikle ağrı beklediğimiz bir durum değildir rinoplasti ameliyatlarından sonra.
Acı, ağrı, morluk
Morluk. Morluk tabii gün yeni gelişmelerle kullandığımız artık böyle ultrasonik e, cihazlarla kemik şekillendirmesinde kullandığımız morluklar oldukça azaldı. Yani avantajlarından bu oldukça azaldı.
avantajlı.
Morluk olsa bile maksimum bir hafta on gün içerisinde bu morluklar azalıyor ve yok oluyor, gidiyor. Ama eski tekniklerde yapılan morluklarla kıyaslanmayacak derecede az bir morluk olacaktır.
Değil mi? Gözler görülmeyecek derecede şişerdi, morarırdı, belki aylarca süren morluklar vardı.
Tabii eskiden göz o güzel şişerdi tabii.
Peki tampon kullanımı ne durumda?
Tampon kullanımı hala var ama eskideki tamponlar gibi değil.
Var.
Artık da çok daha konforlu silikon tamponlar var. Bunların baskı etkileri çok az.
Evet.
Hastaları tolere edebilirliği çok yüksek.
Hı hı.
Eski tamponlar iki günden fazla tutamazdı hastalar. Çok rahatsız olurlardı.
Öyle mi?
Şimdi tabii bu Şimdi bu silikon tamponları bir altı gün kadar tutuyoruz.
Ne kadar kalıyor tampon?
O yeni oluşturduğumuz kıkırdak çatının iyileşmesine destek sağlaması amacıyla.
Hmm. Hava geçirgenliği var mı bu tamponların?
Tamponların tabii hava kanalları var, hava geçirgenlikleri var.
Ha, çok iyiymiş.
Ve e, hastanın tolere edebilme seviyesi gerçekten çok iyidir bu tamponları. O tamponların eski yaptığı rahatsızlıklar da artık yok.
Peki hasta nihai sonucu e, tam olarak ne zaman elde eder rinoplasti ameliyatı sonrasında?
Tabii rinoplasti ameliyatını yaptık. Hastanın kemik ve kıkırdak çatısını değiştirdik. Cildin buna adapte olması ve cildin nihai sonucu göstermesi için bize bir süre lazım. Bu süre e, cilt tiplerine göre gerçekten değişiyor. Normal derilerde bu cildin oturma süresi bir bir buçuk yıl diyebiliriz. Kalın derilerde gerçekten bu süre bir buçuk yıl, iki, bazen de iki buçuk yılı zorlayabilecek süreçler olabilir kalın derilerde.
Peki hocam kaç çeşit e, operasyon şekli var rinoplasti ameliyatlarında?
Rinoplasti ameliyatlarında e, genel olarak açık ve kapalı rinoplasti teknikleri olarak ikiye ayrılıyor. E, Ben klinik uygulamamda e, ağırlıklı olarak açık rinoplasti uyguluyorum. Bunun bazı üstünlüklerini e, düşündüğümden.
Nedir avantajları?
Avantajları, bütün kemik ve kıkırdak yapılarını çok ayrıntılı bir şekilde görebiliyorsunuz. Patolojileri çok daha detaylı görebildiğinizi düşünüyorum. O yüzden ve patolojileri görüp onlara uygun çözümü ameliyatta sunabildiğim için açık tekniği daha kendi pratiğimde daha yaygın olarak kullanıyorum. Ama burnun yapısı şekline göre ve patolojilerin burun içerisindeki sorunların boyutuna göre kapalı teknik ve açık teknik seçimleri yapılabilir. İkisinin arasındaki ana fark burun ucundaki küçük bir kesidir. Ama bu kesinin de iz bırakma olasılığı çok çok düşük. Çünkü özel kesi teknikleri, özel cerrahi sütürasyon teknikleriyle bu iz de oldukça artık başarılı şekilde kontrol edilebilmektedir.
Evet. Bir de revizyon rinoplastiden bahseder misiniz? Hangi durumlarda gerekir bu işlemi yapmak?
Revizyon rinoplastiler, hasta bir burun ameliyatı olmuş ama bazı yönlerden hasta mutlu olmayabilir. Bunların düzeltilmesi yönünde bazı işlem, yeniden bir rinoplasti işlemi gerekebilir. Biz buna revizyon rinoplasti diyoruz. E, tabii ki revizyon rinoplastinin ilk ameliyata göre kendince bazı zorlukları vardır. Dokular oldukça e, kıkırdak yapılara sıkı şekilde tutulmuştur. Cerrahi süreleri bu sebeple bir miktar daha uzundur. Revizyon cerrahilerinde bazen kaburga kıkırdağı, bazen kulak kıkırdakları kullanmak gerekebilir. Bazı defekleri, bazı problemleri çözmek amacıyla. Ee, o yüzden revizyon rinoplastiler bir miktar daha zorluk arz eder ve bir miktar daha farklıdır diğer rinoplastilerden.
Revizyon rinoplasti ile sekonder rinoplasti arasında ne gibi farklar var?
İkisinin arasında aslında basit bir fark var. Ee, revizyon rinoplasti, bir hekim bir ameliyat yaptı ve kötü iyileşme sonuçları olabilir. Bazen e, hasta ameliyattan sonra bir travma geçirebilir. Burnuna bir travma alabilir.
Bir darbe alabilir.
Darbe alabilir. Evet, çok e, rastlanabilen bir durum. E, ya da hasta ilk ameliyattaki fikirlerini değiştirmiş olabilir. Burun sırtının kavisi ve tipin burun ucunun e, pozisyonu konusundaki fikirlerini değiştirmiş olabilir. Daha farklı bir burun tarzı isteyebilir. Ya da herhangi bazı sorunlar olabilir. Bu sebeplerle aynı hekime yeniden ameliyat olmaya giderse biz buna revizyon rinoplasti diyoruz. Ama bu sorunlarla başka bir hekimin karşısına çıkarsa, ilk ameliyatını yapmamış bir hekim karşısına çıkarsa biz buna sekonder rinoplasti diyoruz.
Hangi operasyon daha zor peki?
Sekonder rinoplastiler gerçekten bir sürprizdir. Daha önce bir başka bir yerde bir başka bir cerrahi teknikle belki bir ameliyat oldu ve bize geldi. Ameliyatı başladığımızda o sorunları tek tek görmeye başlıyoruz ve gerçekten revizyon rinoplastilere göre sekonder rinoplastiler daha zordur tabii ki.
Peki septorinoplasti nedir ve hangi durumlarda tercih edilir?
Evet, septorinoplasti. Hasta burun estetik kaygıları yaşıyor, burnunu değiştirmek istiyor ama aynı zamanda nefes problemleri de var.
Evet.
Burnunun içerisinde de bazı problemler var.
Hmm.
Nedir bu problemlerin ana kaynağı? Yani burnumuzu ortadan ikiye ayıran, ortasında bulunan biz yapıya septum diyoruz. Bunun eğri olma durumuna ise septal deviyasyon denir. Burun kıkırdak eğriliği de denir.
Hmm.
Çok nadirendir burnunda et var derler. Kıkırdak eğriliği. Bu septal deviyasyonun düzeltilmesi, aynı zamanda da burun şeklinin daha iyi bir hale getirilmesi işlemine de septorinoplasti deniliyor.
Hmm.
Normal rinoplasti ameliyatlarında septumda çoğu zaman işimiz yokken septorinoplastilerde eğri olan septumun da düzeltilmesi işlemi vardır. Aynı zamanda nefes probleminin de çözülmesi işlemi vardır. Yeniden tabii ki bir fonksiyonel bir işlem de vardır aynı zamanda.
Peki hocam hiçbir e, burunda bir darbe almadan, kırmadan sadece törpüleme yöntemiyle düzeltmek mümkün mü?
Bir basit bir rinoplasti yapmak mümkün mü? Bir kemer var ve sadece biz bunu törpülersek burada e, farklı bir sorun oluştururuz. Nedir bu sorun? Şimdi bu burun kemerimiz var. Biz bunu törpüledik. Tamam, basit bir şekilde biz bunu törpüleyebiliriz.
Evet.
Çok kolaydır bu.
Evet.
Ama bu kemiğin altı boştur. Yani siz törpüledikçe bunun altında kendine benzer bir yapı yoktur. Törpüledikçe bunun altındaki boşluğa ulaşırsınız.
Evet.
Ve rinoplastiği devam ettirmezseniz, o şekilde bırakırsanız yıllar içerisinde o boşluğa cilt oturur ve burada bir çizgi şeklinde bir probleme sebep olur. Törpüleme ve üzerine osteotomi dediğimiz kemiklerin yeniden şekillendirilmesi, kemiklerin kesilerek çatının kapatılması işlemi de şarttır, gereklidir. Yani sadece törpüleme gibi bir burun estetik çözümü pratikte çok mümkün değil.
Hmm. Evet, çok sağlıklı bulmuyorsunuz.
Çok belki sınırlı bir hasta grubunda belki yapılabilir ama yani rutin bir rinoplastinin e, karşılığı olarak, alternatif olarak bu sunulamaz.
Evet, çünkü belki burun ucunun da bir mutlaka bu sefer bir uyumsuzluk göstermesi söz konusu olabilir, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Yani burun bir bütündür. Yani sadece kemerini alıp buruncunu hiç ellemediğiniz bir durumda e, gerçekten bir orantısızlık olacaktır yani.
Hocam son olarak rinoplasti operasyonları sonrası hastalar nelere dikkat etmeli?
Tabii önemlidir. Şimdi rinoplasti hasta da bir zahmet çekiyor, hekim de bir emek veriyor. E, sonrasındaki iyi bir iyileşme süreci de bizim için çok önemlidir. E, bu iyi bir iyileşme sürecini destekleyen bazı etmenler var. Biz hastalarımıza bol su içmelerini öneriyoruz. Güneşten sakınmalarını öneriyoruz. Direkt güneşe maruz kalmamalarını öneriyoruz. Neden? Rinoplasti ameliyatının üzerine yoğun bir güneş maruziyeti ciltte bazen kalıcı da olabilen hafif sarı renkli bir lekeye dönüşebiliyor. O yüzden e, güneş maruziyetinden korunması önemli. Şapka ya da güneş kremlerini öneriyoruz. Ameliyattan sonra mutlak surette sigara içmemelerini öneriyoruz.
Evet, sigara sağlığa zararlıdır, altını çizerek söylüyoruz.
Sigara sağlığa zararlıdır. Sigara bütün cerrahi süreçleri e, bozucu etkiye sahiptir. O yüzden kesinlikle bu alışkanlığı bırakmalarını öneriyoruz. E, rinoplasti ameliyatlarından sonra kişiler genellikle normal hayatlarına dönebilir. Normal yemesi, herhangi içmesinde herhangi bir sınırlama yoktur.
Evet, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu değerli bilgiler için hocam.
Rica ederim.